Vatandaş da şunu diyor. Gençler toplumda yer almıyor. Yer alan gençlerin ahlaki davranışlarını yitirdiğini, bizim kendi toplumumuzun hassasiyet değerlerinin yitirildiğini ve buna karşı geriye doğru, öze doğru bir dönüş olması gerektiğini toplumdaki büyükler, abilerimiz, amcalarımız, teyzelerimiz bunu dile getiriyor. Peki bu noktada gençler için ne yapılmalı? <clears throat> Ve gençlerin ahlaki davranışlarını nasıl buluyorsunuz?
Şimdi biz sosyal medya <clears throat> dediğimiz o platformda mesela Instagram'dır, <clears throat> Twitter olsun, YouTube kanalları gibi. Ondan sonra televizyondaki gördüğümüz TV kanalları, diziler, yani bu tür ahlaki çöküntüye sebep olan platformların yani gençliğimizi çok etkilediğini düşünüyoruz. Bugün mesela biz de aynı ortamlara baktığımız zaman önemli bir konunun, önemli bir yani meselenin YouTube kanalında mesela atıyorum bir video önemi çok büyük ama izlenmesine baktığınız zaman 10 bin, 15 bin kişide kalıyor. Ama gereksiz, tamamen yani dini yönden tamamen uzak bir videoya baktığınız zaman bu videonun izlenmesi en az 1 milyon, 2 milyon insana ulaşmış. Yani demek istediğim şu, sosyal medyayı kullandığımız zaman bize faydalı olacak tarafı tamamen kenarı bırakmışız. Ama bize ne kadar zararı olacak tarafı varsa o tarafa yönlendirilmiş. Yani evet, öyle olmuş maalesef.
Daha da çok mu benimsemişiz?
Demek istediğimiz yani bunların tamamen altında az önceki konuştuğumuz meseleler de olsun bir yerde yani Siyonizme denk geliyor. Her taşın altından, Erbakan hocamızın da dediği gibi merhum liderimizin, her taşın altından Siyonizm çıkıyor.
Peki şimdi böyle bir dönem içerisinde konuyu da oraya getirecektim aslında. Toplum öyle bir süreç içerisine geldi ki vatandaşlar belli başlı meselelerde çözüme ulaşmadıkları zaman dış güçler tarafından Türkiye'nin yozlaştırıldığı, meselelerin, ahlaki değerlerimizin yurt dışından gelen, bize ait olmayan değerlerin yaşamımıza entegre edildiği ifade ediliyor. Milli Görüş'ün buna karşı değerlendirmesi ve sizin yaptığınız çalışmalar nasıl oluyor?
Şimdi <clears throat> az önce de bahsettiğimiz gibi Siyonizm meselesi, tabi bunu biraz ele almak gerekiyor. Şimdi Siyonizm dediğimiz zaman Erbakan hocamız da her zaman sayardı. Bize Harun Naum doktrini dediği 7 tane maddeden bahsederdi. Aç bırakacaksın, işsizliğe işsiz bırakacaksın, ahlakını bozacaksın, borca esir edeceksin, küçük lokma yapacaksın, küçük lokma yaptıklarını birbiriyle çarpıştıracaksın. Yani mezhep çatışmaları, en sonunda da yudacaksın diye bize 7 tane maddeden bahsederdi. Şimdi bu ahlaki çöküntünün tamamen sebebi bundan ibaret. Mesela ülkemizin bulunduğu coğrafi konum itibariyle çok zengin bir ülkeyiz. Ama baktığımız zaman ekonomik yönden tamamen yani çökmüş durumdayız. Bugün iktidarın kendi kurumlarının yapmış olduğu işte araştırmalara göre örneğin yoksulluk sınırı bugün en az 6.000 lira. Açlık sınırı 3,5-4 bin lira civarında seyretmekte. Ama baktığımız zaman asgari ücret 2324 lira son zamla beraber. Yani tamamen işte ekonomik krizin içinde hem asgari ücretli hem biraz daha üstünde olsa bile orta seviyedeki gelirli insanlarımızı bu duruma düşürüyorlar. Dediği gibi az önce de arkadaşımızın, bugün bir kiraya baktığınız zaman normal oturabileceğimiz bir ev 800 liradan aşağı yok. Hesabını yapsak, yani ufak bir hesap. 2300 liradan 800 lira çıktığımız zaman geriye kalan para yani ne mutfak masrafına yetebilir, ne okuttuğu çocuklarına yeter. Yani faturalar zaten az önce söylediğiniz gibi bu paranın atıyorum 300'ü faturalara, 800'ü kiraya dediğiniz zaman 1100 lira. Yarısı gitmiş.
Vaktimiz daralıyor aslında. Size son sözü vereyim. Akabinde Muhammed Fatih'e de vereceğim. Bugün bu programda bizim bir mesaj vermemiz gerekiyor. Ve bugün bu ekranlarda bizi izleyenler, özellikle genç kardeşlerimize bir mesaj verecek olursak sizin mesajınız ne olur?
<laughs> Bizim mesajımız şöyle söyleyelim. Yani başıboşluktan değil, yani bir idealleri olan bir gençlik istiyoruz aslında. Yani biz Osmanlı 623 yıl boyunca dünyaya hükmetmiş bir şeydi, yani devletti. Aynı bugün biz yani gençlikten bunu bekliyoruz. Yani idealler işte belki bu bulunduğumuz durumda çok hani şey gözükebilir ama zor bir şey değil. Yani ecdadımız yapmış. Biz de bunu kendimize örnek alarak bu ideallerle inşallah yani Osmanlı Devleti'ni yeniden kurma
Teşekkür ediyorum.
gibi vizyonumuz var.